Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eFootball'da dev paket açılımı var. Bugün hayvan gibi oyuncular açacağız. Çünkü bugün son gün, anasını satayım. Thuram ve Patrick Vieira için zorlayacağız sınırlarımızı. Normalde ben ilk çıktığı zaman hemen almaya çalışırdım. Bu arada yeni paketler var ama bunlara geçeceğiz şimdilik. Oo, Süper Lig'den what the fuck. Evet, dediğim gibi bugün Lilian Thuram var. Xabi Alonso, Patrick Vieira. Normalde ilk çıktıkları zaman alırdım ama bu sefer biraz geç alacağım. Çünkü son güne sakladım. Belki hani daha erken çıkma olasılığı yüksek olabilir diye. Böyle bir toteme girişmiş olduk. Bugün yeterli paramız var. Umarım istediğimizi alabileceğiz. Yani 10.000 My Club paramız var. 110 oyuncu alabileceğiz. Yani ilk 110 oyuncu da çıkarırsak müthiş olur. Hatta şöyle bir ısınma turu olarak bak tümünü görelim. Bir iki totem yapalım hele ya. Bak. Thuram, Patrick Vieira. Patrick Vieira'ya gerçekten ihtiyacım var çünkü 105 seviyelerine çıkıyor. Bayağı bir bizim için iyi olur. Dediğim gibi şöyle Thuram'a bir bakalım. Ekstra güçlerine falan. Oh yeah, come on baby. Bir dakika, yükselen şutu var mı? Hocam yükselen şutu yok bizim için iyi. Yani sağlam vuruşları olabilir. Evet, Lil Thuram'a da bir bakalım. Xabi Alonso sona da gelse sıkıntı olmaz ama bu ikisini gerçekten istiyorum. Şöyle bir baktık oyuncularımıza, totemimizi yaptık. Bir iptal. Şöyle iki iptal ve üçüncü iptal. Beğeniye basın. Çünkü geçen sefer siz beğeniye, kalplere bastığınız anda hemen gelmişti. Şimdi aynı şekilde hissediyorum. Beğeniye bastığınızı gördüm. Bastım. Evet, evet. İlk başta ana. Evet, ilk başta vermedi maalesef ama bakalım renkli kartlarımız falan var mı? En azından satarız da güçlendirici falan alırız kendimize. Evet, renkli kart var. Ferran Torres. Lan renkli kart değilmiş. Ah Konami, ah Konami. Hadi oğlum, dev paket açılımı yapacağız. Yani bir seferde hani bir de rastgele bir tane basayım hele, ne olacak? Sadece rastgele bastım. Kendi şansıma. Ananı avradını bize şansını arar oğlum. Oğlum renkli kart da vermiyor he. Bir de 4 yıldız. Reis yapma bunları ya. Torreira var Süper Lig'den. Mertens var. Mertens'in kaçıncı kartı Allah bilir. Evet. Evet, evet. Kötü bir başlangıç yaptık. İlk ikide vermedi maalesef. Şimdi üçüncü için zorlayacağız. Oğlum demek ki kalplere basmıyorsunuz he. Bak şimdi tam beğeniye basın. Bak bastınız değil mi? Bastınız mı? Bekliyorum bak. Bir iptal yaptım. İki iptal yaptım. Aynı zamanda üçü de geçtim. Tam siz şu an bastınız beğenilere ve ben de bastım. Hadi bakalım, hadi verme. No, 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 no. Konami yine zorlay. Bu arada renkli kart da çıkmaması ayrı bir muamma. Verdiği oyuncular artık umurumda değil çünkü. Baksana bir tane bile renkli kart vermiyor. Ya yine sona saklayacak ya. 7000 paramız kaldı da bakalım. Yine sona saklıyor hocam. Hocam hızlı bir başlangıç olsun. Hadi 5. basışımız. 5. de vermedi. Ya trajikomik bir olay ya. Yemin ederim var ya.
Reis versen ne olur ya, Memphis Depay. Evet, evet, evet. Ulan bir tane tekli lan. Lan dur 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 bir dakika. Bizim 9, 18, 27, 36, 45, 54, 63. Evet 63. 63. 6 defa basma hakkımız var. Yok pardon, 7 defa olabilir. Bir tane tekliye basacağım. Sadece bu üstümdeki negatif enerjiyi atmak için bir tane tekliye bastım. Ya herro ya merro. Evet. Tabii ki de Merro. Reis ama ver artık ya. Zorlama ya. Bir kere de girdiğim zaman anlatayım direkt versen ne olacak ya. Hadi bastım lan. Bu sefer hiçbir şey yapmıyorum. Totem motem yok lan. Sinirliyim. Ananı avradını. Renkli kart verdi Grimaldo. Yani satmak için güzel, en azından güçlendirici falan alabiliriz diye düşünüyorum. Yani şöyle dev paket açılımı dedik. Hakikaten de dev paket açılımına gidiyor yani ya. Olay baya bir sıkıntı. Bu sefer bir iptal ve bastım. Hadi oğlum. Hadi oğlum zorlama artık be. Reis ilk yüzü de bitirdik, vermedim. Renkli kart da vermedi. Sol bek Andre Robertson. Süper Lig'den kimse var mı? Yok. Yani şu anda selamımız okunuyor. Bir iptal. Hadi biraz Konami'nin kafasını karıştırayım ya. Biraz şöyle geldim. Thuram'a bakıyorum. Olmadı. Güzel değil. Beğenmedim. İstemiyorum. Xabi Alonso. Bu kim? Olabilir. Gelebilir. Patrick Vieira hiç sevmem. Nefret ederim. Çık. Şimdi. Sevmiyorum abi. Verme verme. Öylesine zevk için açıyorum. Senin gelmişini geçmişini ama yeter ya. Ananı avradım, telefonu kırdım. Telefonu kırdım. Ananı avradını. Evet, nikahatte. Senin nikahımı alır mı? Vermiyor, yapacak bir şey yok reis. Biraz hızlı geçelim artık, yapacak bir şey yok. Çünkü fazla videonun süresini de uzatmak istemiyorum. Bak dönecekken vermedi, görüyor musunuz? Tam böyle döndü, hani epike döndüreyim. Ay, neyse siktir et. Ya şerefsiz ya. Kimsin oğlum sen? Bremer. Bu arada dikkat ettim, renkli kart da vermiyor yani, anlamadım ha. Şu ana kadar kaç tane verdi? Bir tane verdi, o da Grimaldo'yu verdi. Ya zorluyor oyun beni, gerçekten zorluyor. Sınırlarımı da zorluyor. Son 3 hakkım olabilir. 9, 18, 27. Aynen 3 hakkım var. Basalım reis. Zaten vereceğin yok. Ananı avradını ya, yeter ama içi yeşil renkli kart. Ya oğlum bu kadar basit olmasın be. Süper Lig'den kimse var mı la? Yok yok reis, yapacak bir şey yok. Basıyorum artık yani, çaresiz bir şekilde basmaya meyilliyiz. Lan oğlum ciddi ciddi vermiyor.
Ciddi ciddi vermiyor. Renkli karta vermiyor. Palmer yazsam bilmem Anderson. Bana ne oğlum Palmer söyleyemedim Anderson. Reis son hakkımız. Son hakkımız. Yani bundan böyle siyah çevirmesi lazım. Ananı avradın ya. Ya oğlum ya. Ya oğlum ya. Böyle olmasın ya. Böyle olmasın ama ya. Kimi verdi? Evet. Thuram'ı verdi. Ya şöyle bir şey. Thuram mesela sağ bekimizde 105 Philipp Lahm var. Yani Patrick Vieira'yı ben çok istiyordum ya. Yemin ederim çok istiyordum. Böyle şans mı olur reis ya? Bak yanında da iki tane renkli kart verdi ya, görüyor musunuz? Yanında iki tane renkli kart verdi. Hayvan oğlu hayvan ya. Bak şu ikisini, hatta üç tanesini de olabilir, renkli kart verdi. Şerefsiz oyun. Yani reis sadece sinirlerimiz bozuluyor ama yapacak bir şey yok. Hemen geliyorum. 2 dakika hemen geliyoruz. Lan gelmeden önce bir tane <laughs> yüzlük param var. Gelmeden önce sadece deneyeceğim. Sadece deneyeceğim. Bir tane yüzlük param var. Onu da deneyeceğiz anasını satayım. Ya hero, tam hero. Evet hemen geliyorum. Hızlı bir şekilde hemen geliyoruz. Evet anasını satayım. Giren girdi arkadaşlar. Şöyle hızlı bir giriş yapalım. Patrick Vieira için zorlayacağız. Ananı avradım. Bu sefer de vermesen artık senin gibi oyunun da gelmişini de geçmişini de yani direkt oyunu sileceğim. Ulan son güne bıraktım ya. Son bir gün anasını satayım. Yarın saat 5'te oyun tamamen bunları gönderecek bu kartları. Dedim hani sona saklarsam belki bir şeyler, belki bir ihtimal, belki güzel şeyler olabilir. Ama maalesef yine aynı şerefsiz Konami. Ah verme anasını satayım. Verme bak, iki tane beraber verdi. Şerefsiz oyun. Aa, delireceğim. İki tane beraber verdi. Evet Patrick Vieira, biraz sınırlarımızı zorladık ama yapacak bir şey yok. Bu ayda aç kalacağız mecbur, yapacak hiçbir şey yok. Evet Vieira, evet Vieira hoş geldin. Yanında da bir Xabi Alonso. Ve bu arada kolektif güç rekorumuzu da kırdık zaten. Xabi'yi vermese onun yerine de bir tane 105'lik bir oyuncu getirse ne olacaktı ya? Evet oyundaki galiba tüm renkli kartları aldık mı? Sadece tamam, bunlara da gerek yok ya. Evet şimdi bir takımımızın son durumunu görelim. Bir de sadece ufaktan şuraya bakmak istiyorum ya. Ufaktan şöyle şuraya baktığımız zaman o güzel, yes, nice. Very very good. Very very good. Very very good. İsmail Yüksek, Victor Osimhen, Gaston Fernandez, Pedro Malheiro, Florent Hedro, Delivery, Rey Manaj, Sokratis Diodidis. Yes. Evet şimdi bir oyun planımıza gelelim. Bir de kadromuzun son kolektif gücü ne haldeymiş ona bir bakalım. 40'lara falan çıkar mı acaba ya? 3140'lara çıkar mı? Gerçekten merak ediyorum. Hocam şuraya geldiğin zaman alınma sırasına göre Xabi Alonso 104 olduğu için şuralara bir yerlere buraya aldım, tamam mı? Neymar var. Torres'i alayım. Eto ile şey var.
Torres'e bir tık sıkıntı. Kadro dışı yedekler. Patrick Vieira ve Lilian Thuram. Kimin yerine olabilirsin? Kimin yerine? Guti mi? Olmaz. 102 Neymar. Bojan Krkić. Bojan Krkić'i bu arada 103 yapabilen varsa yorumlara yazsın. Yorumlara detaylı bir şekilde şey yapsın. Ben de 103 yapayım. Bu arada bu seviyeler, güçlendiriciler falan, sadece biz genel yükseltme yapacağız. Genel yükseltme dışında ekstra güçlendirici falan yapmayacağız. Onu bilenleriniz falan varsa mutlaka yoruma yazsınlar. Hangi güçlendirici ve nasıl dağılım sergilersek maksimum seviyelerine çıkar. Onu da siz yorumlara yazın. Sizin yorumlarınıza göre farklı bir videoda detaylandıracağım ve aynı zamanda yorumlarınız da görünecek. Reis seni de şuraya alayım ya. Guti. İyisin, hoşsun da. Boşsun be reis. Siktir git. Pezevenk. Evet, şimdi ilk oyuncumuz tabii ki de Thuram. Seviye antrenmanı dediğimiz zaman şöyle 35 seviye, güzel. Tamam, şöyle iyidir ya, idealdir. Bir bakalım 103 mü 104 mü? Hadi reis. 99, 104, tamam güzel. Evet, 3214 kolektif güç. Hadi rekor gelir mi? Hadi lan şu rekor gelir mi? 40'lara çıkar mıyız? Bir tane daha verdim. Şuradan alırsam. Olmaz. Tam böyle en iyisi. Sen son seviye olmuşsan 104, 3223. Şimdi Xabi Alonso'ya mı bağlı her şey? Xabi Alonso'ya bağlıysa vay halimize. Vay vay seni lale. Bu 33 seviye. Şöyle tamam. Hadi be, yes, come on. Tamam, sen de 98, 103. Evet, 3231 kolektif gücümüz var. Bu arada Peter Schmeichel'da 106 oluyormuş. Onu da ekstradan bir ekleyelim. Evet, bunları max over'larına nasıl çıkarabiliriz? Bilenler falan varsa mutlaka yoruma yazsınlar. Bir başka videoda bunları da yapabiliriz. Tamam, bu arada yorumlarınız da görünecek. Yani video içerisine ekleyeceğim yorumlarınızı, böyle böyle yaparsan 105 olur ya da böyle böyle yaparsan 106 olur diye. Biz onun için güzel bir içerik üretebiliriz. Şu an ekstra bir maç falan atılabilir mi? Ona bakayım hocam. Patrick Vieira şöyle kadromuzun şuraya aldığımız zaman Virgil van Dijk. Şu an bakıyorum ekstradan mesela kim olabilir, kim olmayabilir diye. Hatta kadro dışı yedeklere geldiğimiz zaman alınma sırası değil de genel dereceye baktığımız zaman 99, 90, aynı, tamam, şu anda max bu seviye. Max 3231 kolektif gücümüz var. Bu da aynı zamanda bizim için rekor olabilir. Yani rekor niteliğindedir. Evet, bölümümüz buraya kadar da umarım hoşunuza gitmiştir. Aynı zamanda hoşunuza gittiyse abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Ve bu videoya da ekstradan güzel bir like gelirse yeni gelen Mikel Arteta menajerlik paketini de alıp deneyebiliriz. Aynı zamanda dediğim gibi yorumları bekliyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu arada katıl butonu da eklenmiş. Aynı zamanda kanala katılarak da bana destekte bulunabilirsiniz. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerimize, serilerimize görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.